Merhaba arkadaşlar. Oyun geliştirme motorlarının artılarını ve eksilerini anlatacağım bir seriye başlıyorum. Bu serilerde Unity'den Unreal Engine'e, GameMaker Studio'dan Construct 2'ye kadar birçok oyun geliştirme motoru hakkında bilgiler vereceğim. Bu sayede oyun geliştirmeye yeni başlayan arkadaşlarımız bu seriyle birlikte oyun motoru seçimini doğru bir şekilde yapmaları için ilk adım atacaklar. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Kendi oyununuzu yaratmanız için size gereken başlıca araç bir oyun geliştirme motorudur. Bugün oyun geliştirme motorlarının arasında en çok kullanılanlardan biri olan Unity oyun geliştirme motoru hakkında konuşacağız. 2005'ten önce farklı platformlar için 2 boyutlu ve 3 boyutlu oyun geliştirmek çok fazla zaman alıcı, çaba ve para gerektiren bir işti. Ancak Apple'ın dünya çapında geliştiriciler konferansında yaptığı Unity oyun motorunun lansmanı her şeyi tersine çevirdi. Unity, 2 boyutlu ve 3 boyutlu oyun geliştirme dünyasının son yıllarda gördüğü patlamanın baş sorumlularından. Sonuçta Apple, Android, Windows ve PlayStation gibi birden fazla platform arasında çalışan bir oyun için daha kazançlı bir şey yoktur. Oyun dünyasının rock yıldızı olan Unity'nin CEO'su, insanlar her ay Unity oyunlarının 2 milyar kopyasını indiriyor ve 3 milyardan fazla cihazda en az bir Unity oyunu oynanıyor. Çeşitli platformlara yayılmış çok sayıda pazar payına sahibiz. Bu platformlar için geliştirilen mobil oyunların yarısından fazlası aslında Unity'de üretilmiştir demekte. Unity'ye inşa edilmiş dünyaca ünlü birçok oyun sayabiliriz. Kullanıcı dostu olan Unity aynı zamanda güçlü bir çapraz platform motorudur. Windows, iOS, Android, Nintendo Switch, PlayStation 4 dahil olmak üzere 30 farklı platformda çalışabilir. Peki nedir bu çapraz platform özelliği? Çapraz platform desteği bir oyunun ya da yazılımın birden fazla işletim sistemi üzerinde çalışabiliyor olmasıdır. Unity, oyunlarda en iyi şekilde 3 boyutlu içerikler oluşturmak için birçok araç, hazır asetler, belgeler ve çevrim içi olarak fazlasıyla öğretici sunar. İçinde barındırdığı fizik özellikleri, render işlemi, oluşturulan varlıkların takibi gibi sunduğu birçok özellikle birlikte oyun geliştirmenin gerektirdiği zamanı ve maliyeti azaltmıştır. Oyun geliştiricilerin yaklaşık %48'inin kullandığı Unity'nin birçok iyi özelliği olduğu gibi tabii ki eksik yanları da bulunuyor. Şimdi bu oyun geliştirme motorunun artılarından ve eksilerinden bahsedelim.
Platform desteği. Unity 30 farklı platforma entegrasyon desteği sunar. Geliştirilen oyunlar bilgisayar, web ve mobil platformlar arasında kolayca paylaşılabilir. Ayrıca hızlı prototipleme ve sürekli yeni sürümler sağlayarak oyun geliştirmeyi hızlandırır. Mobil oyun ve VR oyun. Kaliteli bir mobil oyun veya VR oyun geliştirmek istiyorsanız Unity motorunun içerdikleri ve sundukları sizin işlerinizi çok kolaylaştıracaktır. Arayüz kullanımı. Unity motorunun arayüzünü ve işleyişini anlamak ve çalışmak diğer üst seviye oyun geliştirme motorlarına göre daha kolaydır. Yani öğrenme süreci daha az karmaşıktır. Grafikler. Yüksek kaliteli ses ve görsel efektler oyun geliştirmeyi kolaylaştıran önemli öğelerdir. Unity'nin sunduğu en büyük ve en tatlı avantajlardan biri şaşırtıcı görsel efektleridir. Ayrıca bir mobil oyun geliştirirken görseller akıllı telefonların herhangi bir ekran boyutuna ölçeklenir. Bu bir nimettir. Sahip olduğu dokümanlar. Acemi geliştiriciler Unity motoru tarafından sağlanan ayrıntılı ve anlaşılması kolay belgelere ihtiyaç duyar. Belgeler o kadar ayrıntılıdır ki sorunsuz bir şekilde çözümleri bulmamızı ve oyun geliştirme sırasında doğru eylemleri başlatmamızı sağlar. Bu dokümanlarla hemen hemen her şey sağlandığından yardım almak için sizi internette çözüm arama sorunlarından kurtarır. Asset Store. Unity, oyun varlıklarını, hazır çözümleri, işlevsel uzantıları indirmenize izin veren harika bir varlık deposuna sahiptir. Bu tüm varlıklar yani asetler birbirine yardım etmeye çalışan bir geliştirici topluluğun çabasının sonucudur. Mağaza, editör uzantıları, dokular, malzemeler, 3 boyutlu modeller, ses efektleri ve müzik gibi 12.000 varlık paketinden oluşan bir kit içerir ve çevrim içi hizmetler sunar. Mobil reklam ağları, reklam videoları gibi oyun üzerinden çeşitli para kazanma altyapısına erişim sağlayan büyük bir varlık deposuna ve birçok eklentiye de sahiptir. Kodlama dili. Unity'de oyunlar Unreal Engine'de kullanılan C++ kadar zor olmayan C# ile yazılır. Bu nedenle geliştirme süreci bu motorla daha kolay ve daha hızlıdır. Uzman ve aktif topluluk. Unity'nin forumlarda gerçekten aktif olan bir topluluğu vardır. Bu yüzden geliştiricilerin bazı soruları varsa onlara yardımcı olacak birçok uzman rahatlıkla ve hızlıca bulunabilir. Fiyatlandırma. Başlarda lisanslar konusunda endişelenmenize gerek olmasa da ileriki zamanlarda bunlara sahip olmak zorunda olabilirsiniz. Ancak Unity'nin tamamen ücretsiz bir sürümünün olduğunu belirtmek gerekir. Daha da önemlisi oyununuz para kazanmaya başladığında herhangi bir telif ücreti ödemek zorunda değilsiniz. Yalnız 100.000 dolardan fazla bir brüt kazanç sağlarsanız Unity Pro lisansı almanız gerekmektedir. Yine de bütçesi kısıtlı olan geliştiricilerin ihtiyaçlarını karşılamak için son derece uygun bir fiyatlandırma çözümü sunar.
Belirli bir projeden başlanamaz. Unity platformunun ilk dezavantajı çalışmanızı bir şablondan veya temelden yüklemenize izin vermemesidir. Her şey sıfırdan uygulanmalıdır. Her oyun için temel bilgilerden başlamanız gerekir. Bu her bir temel ayrıntı için daha fazla çaba göstermeniz demektir. Unity, oyununuzu geliştirdiğiniz ve sürükle bırak deneyiminin tadını çıkarmayı planladığınız platform değildir. Her şeyi bu platformda sıfırdan yapmak zorundasınız. Grafikler. Unity iyi bir grafik deneyimi sunsa da diğer üst seviye motorlara göre grafiksel açıdan geride kalır. Diğer oyun geliştirme motorlarının aksine muazzam grafikler oluşturmak için gerekli tüm araçları sunamaz. Arazi ve yerleşim araçlarıyla oyununuzun dünyasını düzenleme konusunda Unreal Engine gibi diğer araçlara kıyasla biraz geride kalır. Temel olarak açık dünyalara sahip büyük bir oyun söz konusu olduğunda gerekli varlıkların eksikliğine ve kendi başınıza çok daha fazla iş yapmaya hazır olmak durumundasınız. Fizik özellikleri. Unity motorunda fizik motoru için bazı performans sorunları vardır ve mükemmel oyun mekaniği oluşturmak için eklenmesi gereken bazı önemli işlevlerden yoksundur. Lisans maliyeti. Geliştiricilerin en iyi grafik ve performans iyileştirmeleri için lisansları olması gerekir. Bu lisansların satın alınması pahalıdır. Ayrıca işleme, ara bellek desteği, şablon desteği ve çok daha fazla özellik kullanımı pahalı lisanslar nedeniyle geliştirme maliyetlerini arttırır. Kaynak kodu. Kaynak kodu Unity'de diğer motorların aksine kararlı ve oyun uygulaması performansını arttıran harika bir mimariye sahip. Ancak kaynak kodun herkes tarafından erişilemez olması performans sorunlarını bulmayı ve çözmeyi zorlaştırır. Bir motor hatası bulursanız yapabileceğiniz tek şey bir hata raporu göndermek ve düzeltilmesi için dua etmektir. Unity'nin kaynak kodunu lisanslamak mümkündür ancak ihtiyaçlarınız için gereksiz ve son derece zordur. Bellek boyutu. Unity motoru fazlasıyla bellek tüketir. Bu da oyunlarda bazı hata ayıklama sorunları yaratır. Küçük bir mobil oyun yapmayı planlıyorsanız Unity muhtemelen aradığınız şey değil. Uygulama boyutları çok büyüktür. Unity'deki boş bir sahne 10 MB'lık bir mobil uygulama ile sonuçlanır. Sonuç olarak tüm bu artı ve eksi özelliklerin yanı sıra Unity çok büyük oranda geliştirici tarafından kullanılmakta ve beğenilmekte. Devamlı güncellenmesi Unity'yi sürekli olarak yükseltip sorunları çözmeye devam ediyor. Ancak her madalyonun iki yüzü olduğu gibi tabii ki Unity'nin de bazı avantajları ve dezavantajları var. Artık Unity motorunu az çok tanıyorsunuz. Düşünün, Unity'yi bir sonraki oyun geliştirme maceranızda kullanmak için uygun buluyor musunuz? Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Destek olmak için videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoları izlemek için abone olup zil butonuna basarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz.